Selamünaleyküm arkadaşlar. Ön lisans İlahiyat Arapça 2 ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Buraları bitirmiştik. Şurada bir not var. Bundan başlayalım. Yukarıdaki diyalogta Allahu yüsellimek ifadesinin hangi bağlamda kullanılmış olduğuna dikkat ediniz. Bu ifade daha önce selametek, geçmiş olsun sözüne karşılık olarak teşekkür ederim anlamında geçmişti. Burada ise yolculuktan gelen birine söylenen elhamdülillah aleyhisselame, sağ salim geldiğiniz için Allah'a hamdolsun veya şükürler olsun salimen geldiğiniz ifadesinin karşı olarak kullanılmıştır. Bu tarz kullanımlar dilin kültürel kodları sayıldığından bir yolculuktan gelen birine elhamdülillah aleyhisselame demeyi Araplar bunu çoğu zaman bazı harfleri yutarak hamdillah selame biçiminde telaffuz ederler. Ayrıca bir yolculuktan geldiğinizde size Arapça bu şekilde hitap eden birine Allah yüsellimek biçiminde karşılık vermeyi unutmayınız. Evet, elhamdülillah aleyhisselame, Allah yüsellimek. Yolculuktan gelen birisine, yani burada aslında elhamdülillah aleyhisselame geçmiş olsun, hoş geldin, sefa getirdin gibi manalarına kullanılıyor. Kullu am ve entum bi hayr ifadesi Araplarda pek çok bağlamda, pek çok münasebet dolayısıyla kullanılır. Hicri olsun, miladi olsun, yeni yıl dolayısıyla dini olsun, milli olsun, her tür bayram münasebetiyle yeni bir ders yılının başlaması veya yaş günü münasebetiyle Arapların değişmeyen kutlama ifadesidir. Bu kalıp ifadede sadece entüm zamirini muhatap kişiyle samimiyet ölçüsünde bazen ente veya enti biçiminde değiştirilebilir. Bazen de bir hayır ifadesi abartılı olarak bir elf hayır, bin hayır biçiminde kullanılabilir. Bu kalıp kutlama ifadesi yukarıda belirtilen değişiklikler olsun olmasın bağlamına bağlı olarak Türkçe'ye şu ifadelerden uygun olanıyla aktarılır. Bayramınız kutlu olsun, yeni yılınız kutlu olsun, doğum gününüz kutlu olsun, yeni eğitim öğretim yılı hayırlı olsun. Bu aktarımın tersi de geçerlidir. Yani yukarıdaki Türkçe kutlama ifadelerini Arapçaya çevirecek olduğumuzda hepsi için kullu am ve entum bi hayır kalıp ifadesini kullanabiliriz. Arapça bu kalıp tebrik ifadesine muhatap olan kişi aynı kalıp ifadeyle karşılık verebileceği gibi aşağıdaki seçeneklerden biriyle de karşılık verebilir. Mesela bir kimse Musa kullu am ve entum bi hayır dediği zaman Muhammed şunlardan biriyle cevap verebilir. Kullu am ve entum bi hayır. Kullu am ve entum bi elf hayır. Kullu sene ve entum tayyibun. Kullu sene ve entum bis sıhha ve saade. Arapça verilen bu karşılıklar yine bağlama uygun olarak bil mukabele, sizin de teşekkür ederim gibi ifadelerle Türkçe'ye aktarılabilir.
Evet, burada bir diyalog var. Bunu okuyalım. Abdullah ve el-Ced. Abdullah'la dede arasında bir diyalog. Eid Adha Said ya ceddi. Kurban Bayramın kutlu olsun dedeciğim. Ya ceddil aziz münasip. El ced Eid Adha mübarek ya nur ayni. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Gözümün nuru. Ya nur ayni. Araplar bunu kullanıyorlar ama burada yazılmış. Zeynep kullam ve enti bi hayr ya ceddeti. Ya ceddetil azize. Ya ceddil aziz. Ya ceddeti el azize. El cedde kullam ve enti bi elf hayr ya ibneti. Bayramınız kutlu olsun nineciğim. Cevap sen de bayramın kutlu olsun kızım. Evet arkadaşlar, 4 ve 5. sayfayı da bu şekilde tercüme etmiş olduk, işlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Ma'as-selame ile lika.